Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatmaya devam ediyorum. Çalışma hayatının önemli konularından bir tanesi de emeklilik ve sizler nasıl emekli olacaksınız, hangi statüden emekli olacaksınız? Bugün sizlere iki konu hakkında bilgi aktaracağım. Bir tanesi kendi ortak olduğu şirkette sigortalı olanların durumları, iki bin on dokuza dokuz sayılı genelgeyle yaşamış oldukları mağduriyet. Diğeri de yıllarca sigortalı olarak çalışıp daha sonra da kendi adına iş yeri açmak isteyen ya da şirket kurmak isteyen kişilerin emeklilik konusunda S S K'dan çıkıp Bağkur'a geçmeleri durumunda nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor, nasıl emekli olacaklar, neler yapmaları gerekiyor? Bu konularda sizlere bilgi aktarmaya çalışacağım. Öncelikle iki bin on dokuza dokuz sayılı bir genelge çıktı. Bu genelgeyle beraber de bir kişi kendi ortak olduğu şirkette sigortalıysa hangi durumlarda bu sigortalılık kabul edilir, hangi durumlarda kabul edilmez? Yani S S K'lı olduğu halde S S K'lı olmayıp aslında Bağkur'a geçmesi gerekir. Bunların bilgilerini aktarmaya çalışıyorum. Ülkemizde iki bin sekiz yılından sonra bir on iki bin sekizden sonra bir limited şirketinde zaten kendi şirketinizde sigortalı olamazsınız. Benim anlatmış olduğum konu iki bin sekizden öncekileri kapsayacak bir konu. Ama şu anda beni izleyip de e, Özgür Bey ben ya iki bin on birde bir şirket kurdum. Ben kendi şirketimde de sigortalıyım. Geçmişten de gelen bir sigortalılığım da vardı. Hiç boşluğum yoktu. Ben de öyle sigortalılığa girdim. Kendi iş yerimde sigortalılığım devam ediyor diyenler de vardır. Siz boşuna sigortalısınız şu anda. Aslında sizin şu anda sigortalılığınız sigorta S S K değil, BAĞKUR statüsündedir. Çünkü bir on iki bin sekiz tarihinden önce bir kişi bir iş yerinde sigortalı olarak çalışırken o şirketin hisselerini almış ve sonradan ortak olmuş ise sigortalılığı devam eder. Bugüne kadar da devam edebilir. Herhangi bir sorun olmaz. Ancak bir kişi başka bir iş yerinde çalışıyor, sonra bir şirket kuruyor, daha sonra da hiç sigortada boşluk olmadan kendi şirketinde sigortalığını başlatıyorsa, iki bin sekizden önce dahi başlamışsa o sigortalılığın hepsi bugüne kadar BAĞKUR olarak değerlendirilir. bir on iki bin sekiz tarihinden sonra da kendi iş yerinde kuralına uygun bir şekilde dahi sigortalılık mümkün değildir.
Anonim şirkette durum biraz daha farklıdır. Anonim şirketlerin kurucu ortağı ya da anonim şirketin yönetim kurulu üyesi değilseniz, en önemlisi yönetim kurulu üyesi olup olmamanız. Yönetim kurulu üyesi değilseniz şayet anonim şirkette ortak olsanız da anonim şirkette siz sigortalı olabiliyorsunuz. Sadece yönetim kurulu üyeleri sigortalı olamazlar. Yani anonim şirketin durumu farklı, limited şirketin durumu farklı ve iki bin on dokuz dokuz sayılı genelge ile beraber geçmiş dönemlerde kendisi şirket kurup daha sonradan o şirkete sigortalı olan kişilerin şu anda yaşamış oldukları mağduriyetler var. Ve bu kişiler emeklilikte de son iki bin beş yüz yirmi gün hangi statüden, bu statülere bakılarak birçok kişi limited şirket ortağı ya da anonim şirkette yönetim kurulu üyesi ve ortak hem de sigortalı olarak gözüküyor. Ve sigorta S S K eski adıyla, yeni adıyla dört A primleri ödeniyor. Bu kişiler emeklilik günü geldiği zaman emekli olacaklarını zannediyorlar. Emekli olamazsınız. O dönem geldiğinde büyük bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Bu nedenle altını çizerek söyleyelim. Kendi anonim şirket ve limited şirketlerinde, kendi şirketlerinde sigortalı olan kişiler muhakkak bizimle iletişime geçsinler. Doğru mu, değil mi? Yoksa dediğim gibi birçok, e, yılınız heba olur. Emekli olamazsınız. Geç emekli olursunuz. BAĞKUR statüsüne geçersiniz. Hele bir de primlerinizi yüksekten ödediyseniz işin içinden çıkılamaz bir boyut alıyor. Biz bu durumla, bu durumda ne yapıyoruz? BAĞKUR primlerinin, daha doğrusu S S K'ya ödenen, dört A'ya ödenen primlerin tamamını Bağkur'a aktararak en azından biraz daha fazla emekli aylığı almanızı sağlıyoruz. Dediğim gibi bu başlı başına sorunlu bir iş. Bir de şahıs firmaları var. Kendisi şahıs firması açmış, kendisine sigortalı göstermiş. Bu kişilerin iki bin sekiz, iki bin sekiz öncesi, iki bin sekiz sonrası fark etmez. Boşuna şu anda sigortalılar. Çünkü kendi iş yerlerinde sigortalı olamaz şahıs firmalarında hiç kimse. Hem iki bin sekizden önce hem iki bin sekizden sonra. Ama bunlar gerçekten bilinmeyip hala, e, kendi iş yerlerinde sigortalı olan çok kişi, S S K'lı olan çok kişi var. Bu size büyük mağduriyetler doğurur. Maddi olarak da çok büyük zararlar verir. Manevi olarak da size zarar verir. Üzülürsünüz, moraliniz bozulur. Telafisi de çok mümkün olmayan sonuçlar doğurabiliyor. İkincisi de yıllarca çalıştınız, hatta üst düzeyde çalıştınız, bankacılık yaptınız, üst düzeyde firmalarda çalıştınız ya da orta gelirli çalıştınız. Yıllarca çalıştıktan sonra artık dediniz ki ben kendi iş yerimi açacağım, şirket kuracağım, şahıs firması olacağım, şirket ortağı olacağım. Böyle bir durumda Son ödeyeceğiniz bin iki yüz altmış bir gün çok önemli. Öncelikle S S K'dan nasıl emekli olursunuz? Çünkü S S K ilk işe başlama tarihine göre emekli eder. BAĞKUR ilk işe başlama tarihine göre emekli etmez. bir Haziran iki bin ikiye kadar toplam kadınların yirmi, erkeklerin yirmi beş yıllık sigortalılık sürelerini tamamlamalarına kalan süreye göre sizin emeklilik yaşınız belirlenir. Bunları bilmeniz lazım. Bunun neticesinde Bağkur'u ne kadar ödemeniz gerekiyor, kaç liradan ödemeniz gerekiyor, iyi planlamanız gerekiyor. Aksi halde BAĞKUR statüsüne geçersiniz, geç emekli olursunuz, düşük emekli aylığı alırsınız. Burada alternatif çözümler üretmeniz gerekiyor. Bu alternatif çözümleri de detaylı bir şekilde isterseniz beni ararsanız beraber bu alternatif çözümleri üretebiliriz. E, aksi halde yıllarca yüksekten prim ödenmiş, sonra Bağkur'a geçmişsiniz. Emeklilikte tam bir hayal kırıklığı yaşarsınız. Boşuna yıllarca prim yatırırsınız ama bu primleri siz neden yatırdığınızı çok da bilmezsiniz. İş yeri açmanın heyecanıyla, para kazanmanın, iş yeri açmanın, işleri düzene sokmanın o heyecanıyla, koşturmasıyla aman sakın bunları unutmayın, baştan planlayın. Aksi halde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Öncelikle dediğim gibi S S K'dan kaç yaşında emekli olacaksınız, Bağkur'dan kaç yaşında, kaç prim günüyle ne kadar eksiğiniz var, borçlanma yapmanız gerekiyor mu, gerekmiyor mu, bu BAĞKUR primlerini ödemeniz gerekiyor mu, gerekmiyor mu, sağlıktan yararlanır mısınız, yararlanmaz mısınız, az günle mi sigortalı olacaksınız, nasıl bir yol edeceksiniz, eksik kalan günler hangi statüye sayılacak, muhakkak bunları bilmeniz gerekiyor. Şimdi detaylarını anlatacağım ama herkes için durum farklı. Bu nedenle çok detay anlattığımda sizin biraz daha fazla kafanız karışabilir. Siz bireysel olarak bunların bence planlamasını yapın. İsterseniz beraber yapabiliriz. Bağlı bulunduğunuz ildeki sosyal güvenlik kurumu ya da bir sosyal güvenlik uzmanıyla bu planları muhakkak yapın ki daha sonra dediğim gibi mağdur olmayın. Bugün sizlere iki bin on dokuzda dokuz sayılı genelgeyle şirket ortaklarının sigortalılıklarını, şahıs firmalarında kendi firmalarında kendilerini sigortalı gösterenlerin durumlarını ve yıllarca sigortalı olarak çalışmış daha sonra kendi adına iş yeri açacak kişilerin emeklilik planlaması ile ilgili bilgiler aktarmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz.